Bir karakterden hem nefret edip hem de gözünüzü ondan alamadığınız oldu mu? Bu film tam olarak o hissin karşılığı. Ben Cem Özey, izledim ve not aldım. Bu bölümdeki notlarım Safdie kardeşlerden Josh Safdie'nin yönettiği ve Ronald Bronstein ile birlikte yazdığı Marty Supreme hakkında. Film, büyük hayalleri olan son derece yetenekli bir pinpon oyuncusunun aynı zamanda itici, yalancı ve manipülatif bir dolandırıcının hikayesini anlatıyor. Uncut Gems gibi filmlerden aşina olduğumuz, baştan sona anksiyete dolu, kaotik ve gerilimi bir an bile düşmeyen bir karakter draması bu. Peki bu deneyime değer mi? Notlarıma geçelim. Her filmin parlak yönleri vardır ve Marty Supreme'i özel kılan da tam olarak bu yönleri. Bunlar sadece iyi yapılmış unsurlar değil, aynı zamanda filmin kimliğini oluşturan ve onu unutulmaz kılan temel taşlar. Gelin bu filmi neden bu kadar güçlü bulduğuma dair üç temel notuma bakalım. İlk ve en önemli notum Timothée Chalamet hakkında. Bu performansın yılın en iyi performanslarından biri olduğu sıkça belirtiliyor. Chalamet, Marty karakterinin iki zıt yüzünü de inanılmaz bir inandırıcılıkla taşıyor. Bir yanda pinpon masasında bir dahi, estetik, hızlı ve adeta bir sanatçı. Diğer yanda ise sosyal ilişkilerinde tam bir felaket, bencil, kaba ve sürekli yalan söyleyen biri. Chalamet bu ikiliyi o kadar iyi dengeliyor ki karakterden nefret etseniz bile hırsının ve yeteneğinin büyüsüne kapılıyorsunuz. Özellikle pinpon maçlarının inanılmaz derecede çekici ve ustaca çekildiği vurgulanıyor. Chalamet'nin bu sahnelerdeki fiziksel performansı role ne kadar büyük bir adanmışlıkla hazırlandığını gösteriyor. İkinci güçlü notum filmin stiliyle ilgili. Eğer Uncut Gems veya Good Time'ı izlediyseniz ne demek istediğimi hemen anlayacaksınız. Film yapısı tıpkı Uncut Gems gibi izleyiciyi bilinçli olarak anksiyete içinde bırakmak üzere tasarlanmış. Bu nasıl yapılıyor? Öncelikle ses tasarımıyla. Karakterler sürekli birbirinin sözünü kesiyor, diyaloglar üst üste biniyor, arka planda bir köpeğin havlaması gibi rahatsız edici sesler hiç susmuyor. Kurgu da aynı şekilde nefes aldırmıyor. Bu kaos, filmin atmosferini kuran en önemli araç. Yönetmen sizi rahat ettirmek değil, tam tersine Marty'nin zihninin içindeki kaosu ve baskıyı size de hissettirmek istiyor. Ve bunu başarıyor. Bu kaosu görsel olarak tamamlayan ise efsanevi görüntü yönetmeni Darius Khondji'nin imzasını taşıyan sinematografi. Yılın en iyi işlerinden biri olarak gösterilen bu görsel dünya, filmin klostrofobik ve gergin atmosferini mükemmel bir şekilde destekliyor.
Ve üçüncü notum belki de filmin en cesur tarafı. Film, alışıldık senaryo kurallarını adeta yakıp yıkıyor. Bize genellikle sevmemiz, bağ kurmamız için bir neden verilen kahramanlar sunulur. Marty ise tam tersi. Neredeyse her fırsatta yanlış kararı veriyor, insanları kırıyor ve sadece kendi hedefine odaklanıyor. Peki neden onu izlemeye devam ediyoruz? Çünkü Nightcrawler veya American Psycho'daki karakterler gibi onun sevimsizliğinde bile manyetik bir çekicilik var. Hırsının büyüklüğü, hayalinin imkansızlığı ve sürekli küçük zaferleri takip eden devasa başarısızlıkları onu trajik ama bir o kadar da merak uyandıran birine dönüştürüyor. Karakter sürekli yanlış olanı yapıyor ama bir şekilde paçayı kurtarıyor. Bu döngünün en iyi örneklerinden birinde büyük bir zorlukla bir otel odası ayarlamayı başarır ancak hemen ardından küvetin zeminden aşağı çökmesiyle her şey daha da beter bir felakete dönüşür. Filmin cesur bir diğer tercihi de bize Marty'nin geçmişine dair hiçbir kırıntı vermemesi. Pinpon yeteneği nereden geliyor? Bu hırsın kökeni ne? Film bu soruları kasıtlı olarak cevapsız bırakarak bizi sadece karakterin şimdiki anına ve doymak bilmez arzusuna odaklanmaya zorluyor. İşte bu üç güçlü not filmi sıradan bir biyografi ya da spor filminden çıkarıp sarsıcı bir sinema deneyimine dönüştürüyor. Ama tabii ki her cesur deneme gibi herkes için olmayan yönleri de var. İlk eleştirim filmin temposu ve süresiyle ilgili. Film iki buçuk saat boyunca sizi sürekli bir gerilim ve anksiyete bombardımanına tutuyor. Bu kasıtlı bir tercih ve filmin etkisini de buradan alıyor. Ancak bu durum aynı zamanda filmin en büyük engeli olabilir. Eğer sinemada rahatlamak, keyifli bir hikaye izlemek isteyen biriyseniz Marty Supreme'in kesintisiz kaosu sizi yorabilir, hatta bunaltabilir. Filmin gücü aynı zamanda onu herkese hitap etmeyen bir deneyim haline getiriyor. İkinci zayıf notum ise karakterin ahlaki sınırlarıyla ilgili. Marty film boyunca pek çok çizgiyi aşıyor ama özellikle bir sahnede öyle bir şey söylüyor ki onu affetmek neredeyse imkansızlaşıyor. Spoiler vermeden söyleyebilirim ki filmde karakterin söylediği affedilmesi güç, zalimce bir söz var. Bu an o kadar keskin ki bazı izleyicilerin karakterle kalan son bağını da koparabilir. Filmin bu zalimce an için karaktere hak ettiği bir bedel ödetmemesi, yani bir nevi yanına kar kalması anlatıda ahlaki bir boşluk yaratıyor. Bu durum hikayenin genel dengesini sarsan bir soru işareti olarak kalıyor.
Bu eleştiriler filmin değerini düşürmese de onu izlemeden önce neye hazır olmanız gerektiğini gösteriyor. Peki tüm bu kaosun ve itici karakterin arkasında yatan daha derin bir anlam var mı? Her iyi film gibi Marty Supreme de yüzeydeki hikayesinin ötesinde bir şeyler anlatıyor. Bu sadece hırslı bir pinponcunun hikayesi değil. Bana göre filmin büyük fikri şu. Bu film özünde modern dünyadaki performans ve sahte kimlikler üzerine bir yorum. Bu fikri iki temel noktada görebiliriz. Birincisi Marty'nin kendisi. O, hedefine ulaşmak için sürekli rol yapan, kendini olduğundan farklı pazarlayan bir karakter. İkincisi ise çevresindeki dünya, filmdeki herkesin bir hedef uğruna bir rol oynaması, mış gibi yapma temasını güçlendiriyor. Gwyneth Paltrow'un canlandırdığı oyuncu da Tyler the Creator'ın canlandırdığı dolandırıcı da kendi performanslarını sergiliyor. Film aslında başarının ne kadarının gerçek yetenek, ne kadarının ise iyi oynanmış bir rolden ibaret olduğunu sorguluyor. Peki tüm bu notlardan sonra Marty Supreme kimin için? Kimler sever? Eğer Uncut Gems gibi yüksek tempolu, sinir bozan, karakter odaklı filmleri seviyorsanız bu filme bayılacaksınız. Geleneksel kahraman anlatılarından sıkılmış, yönetmen sinemasının cesur ve stilize örneklerine meraklı izleyiciler için kaçırılmaması gereken bir deneyim. Kimler uzak durmalı? Eğer sinemada daha sakin, olay örgüsünün ön planda olduğu ve ana karakterle duygusal bir bağ kurmak istediğiniz filmleri tercih ediyorsanız bu film size göre değil. İki buçuk saatlik yoğun ve yorucu bir anksiyete krizine hazır değilseniz ertelemeniz daha doğru olabilir. Tüm notları bir araya getirdiğimde filmin cesur yapısı, unutulmaz performansı ve sorduğu rahatsız edici sorularla yılın en iyilerinden biri olduğuna karar verdim. Benim nihai notum izle. Yorumlara notlarınızı bırakın, bir sonraki bölümün notlarını birlikte yazalım. İzlediğiniz için teşekkürler.